Muhteşem Lezzetler Zehra'nın Mutfağı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için kuru fasulye çorbası yapacağım. Evet, milli yemeklerimizden biri olan kuru fasulye çorbası tarifi vereceğim. İsterseniz vakit geçirmeden yemeğimizin yapılışına geçelim. Bir kase kadar kuru fasulyemizi haşladım. Bir miktar da etimizi haşladım. Küçük de soğan kullanacağım arkadaşlar. Küp küp doğrayacağım. Ee, isterseniz şimdi soğanlarımı doğramaya başlayayım ben. Az bir şey kullanacağım soğan. Evet, bunun yarısı yeterli olacak. Şöyle küçük küçük doğruyorum. Evet, kuru fasulye çorbamız için yanına biber de doğrayanlar var arkadaşlar. Domates de rendeleyenler var. Domates çok yakışıyor. Domates rendesi, böyle bir iki tane domates rendesi de soğanları kavurduktan sonra eklerseniz çok yakışıyor. Evet, küçük küçük doğradım soğanlarımı. Şimdi içerisine yağ bıraktım. Düdüklü tenceremin içerisine boşaltayım. Üstüne alıyorum arkadaşlar. Evet, soğanlarımızı hafiften kavuruyorum. Daha sonra içerisine etimi bırakacağım. Etle de biraz kavrulacak.
Evet, yemeğimiz çabuk pişsin diye ben daha önceden fasulyemi ve etimi önceden haşladım. Düdüklü tenceremde de en fazla bir on on beş dakika birbirleriyle özleşene kadar, yoğunlaşana kadar pişirmeye bırakırım. Ondan sonra servis yaparım. Evet, hafiften kavruldu soğanlarımız. Etimi de atıyorum. Biraz da etle beraber kavrulsun. En fazla dört beş kişilik yapıyorum arkadaşlar. Siz kişi sayısına göre malzemelerini artırıp azaltabilirsiniz. Evet, içerisine bir yemek kaşığı kadar biber salçası, bir yemek kaşığı kadar da domates salçası bıraktım. Evet, biraz da böyle kavurayım. Salçasıyla kavrulsun. Evet, içerisine biraz da domates rendeleyip de bırakabilirsiniz arkadaşlar. O da yakışıyor. Evet, şimdi fasulyelerimi ekliyorum.
Suyunu bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle bakmak lazım. Çünkü haşlandığı için fazla öyle aşırı derecede bir su bırakmak istemiyorum. Evet, bu yeterli olacaktır. Bir on on beş dakika yoğunlaşana kadar şöyle ocağın altını da açayım. Ve tuzumuzu da unutmayalım. Evet, bir on on beş dakika sonra yemeğimiz servise hazır olacaktır. Evet, düdüklü tenceremizin kapağını da kapatalım. Evet. Şimdi on on beş dakika arkadaşlar yemeğimizin pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, süremiz doldu. Ocaktan indirdim düdüklü tenceremi. Şöyle kapağını açayım. Hemen servis tabağına alabiliriz yemeğimizi. Şöyle bakalım. Evet, pişmiş yemeğimiz. Şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, yeni tariflerimden, yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.